O S M Günlük Maçlar serimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Everton'la maç yapacağız. Everton yalnız kaldı artık. Serimizin son takımı olacak kendisi. Bugün de zorlu maç bizleri bekliyor. O zaman çok da uzatmadan sizleri şöyle bölümümüze geçelim. Şöyle de biraz oturalım. Biraz ses çıkacak, kusura bakmayın. Evet. Arsenal'a karşı oynayacağız. Arsenal çok formda gidiyor. Özellikle de yeni menajer Berman geldikten sonra iyi işler yaptı. Arada bir ufak tefek puanlar kaybetse de bizi zorlayacak bir gün. Ama kendi sahamızdayız. Ben takımda zaten full hazır. Enerjikti. Geçen hafta Tottenham oynamıştık. Şöyle güzel bir fark bekliyorum. Eğer kırmızı yemezsek şöyle bir üç sıfır yapar mıyız? Zor ama neden olmasın, bizim takımımızda hiç hiç kolay değil. Boşuna ligde bu kadar iyi değiliz. Evet, dakika beş. Gol gelmedi. Kaçan bir fırsat Arsenal adına. Bu arada like atıp abone olursanız çok çok teşekkür ederim. Gol olursa abone olun. Kaybedersek dislike atabilirsiniz. Evet, dakika altı En-Nesyri'nin her şeyi doğru yapmış ama top az uzak direğin dibinden dışarı çıkmış. En-Nesyri bir fırsat daha kaçırdı. Orta top üzerine De Paul, orta sahamızın oyuncusu. Belkemi röveşataya kalktı. De Paul kaçırdı. Kaleci. Kaleciler de hep bizde karşı tebrik ama zaten bizde de yine bizim. O bu arada Harry Kane oynuyormuş ya. Ben Harry Kane yedekte zannettim. Aman defansta nasıl iletişim hatası hocam, en iyi defans bizde. Yani en iyi defanslarımızı oynatıyoruz. Ve gol yedik. Ya hata, hata yaparsan gol yersin Bonucci. Ulan hataya defans yaptı, golü atan defans. Cherki'den harika bir orta. Top biraz açıldı ama Harry Kane için hiç sıkıntı yok. Gerekirse röveşataya kalkar. Karka kalkar Harry Kane röveşatayla attı. Bu adam e, vallahi her yeriyle atıyor. Böyle bir şey olamaz. yirmi ikinci golü ligde Harry Kane. Yan Cherki'den de bir asist. bir bir. Aman gol yedik dislike. Bir tane atın ama. Bir, bir kişinin biriniz atsın. Şu an hepiniz atmayın ya. En-Nesyri müthiş bir oyun oynadı. Martinez'le gole gidiyoruz bu sefer. Haydi Lautaro Martinez ikinci yere geçmeden öne geçelim. Bizim için çok büyük ümit olur. Çok iyi olur bizim adımıza. Ah, direğin dibinden kaç oldu yalıyor direği var ya. Az farkla kaçmış Martinez bu arada. Frank Kessie'den bir sarı kart. Evet, Yan Cherki doğru adamı doğru adam. Bu arada orada Golovin oynuyordu. Golovin bugün yorgun, frikiklerden atıyordu. Cherki de kaldığı yerden devam ediyor. Yan Cherki. Genç ama harika bir oyuncu. Yan Cherki ilk yarıda yine son dakikalarda yine dedim. Gerçi ne zaman gittik Tottenham'a atmıştık. Yine ya yine yine dedim. Az son dakikalarda bir golümüzü attık ve öne geçtik. İkinci yarıda devam edeceğiz şov. Hadi geçelim o zaman ikinci yarıda. Evet, ikinci yarıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk yarı gerçekten zevkli ve eğlenceli bir maçtı. Adına yakışır maçtı. İki takım maçtı. Yine aynı şeyi söylemiş oldum. Gosens'tan harika bir pas. Sol bekimizden En-Nesyri, artık at şu golü, gözünü seveyim at. yüz on birsin. Puh, senin gibi yüz on birliği.
Bu maç gol atamazsan formayı kaptırsın koçum. Vallahi geli geliş, geliş fiyatına satarım seni gerekirse, yine de gidersin, bunda olmaz. Şu maç gol attın attın. Bütün vallahi bak göreceksiniz ama gerçi Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz acaba orada lige alışamamış olabilir. Sonradan geldi. Hadi hadi bak gene aklıma bir şeyler geldi ama daha fırsat var. Dakika yetmiş En-Nesyri. Aman Allah'ım kaç tane kaçırdı En-Nesyri. Bunu bulamayanlar da var En-Nesyri. Ne yapıyorsun? iki bir çok tehlikeli. Atsan çok temiz bir maç olacak yani bizim için. yetmiş altı her an gol yiyebiliriz. Burada bir beraberlik e, koptu zaten. Bundan sonra şampiyonluğu bırakın. İkinciliği bile zor olabiliriz. Cherki'den harika bir top. Bu kazanış ve arkasında harika bir pas. Lautaro Martinez sonunda be. Bak golcü dedim böyle. Harry Kane, Lautaro Martinez, Joao Felix. Hadi Osimhen de yarım golcü diyelim ama En-Nesyri ya. Hocam yüz on birsin. Bu kadar kaçırmaması lazım. Harry Kane bu kadar kaçırmıyor. doksan bir. Şey doksan dört Harry Kane. Arada yirmi overall var. İsmail oyuna girecek. Marquinhos oyunu sarfete. Oyun sarfete. Ve son düdüğü geldi. Arsenal'ı üç bir yendi. Güzel bir maçtı açıkçası. Hak ettiğimiz bir galibiyet diyebilir miyiz? Diyebiliriz açıkçası. bir sıfır geriye düştük. Bir tedirgin oldum ama sonra toparladık. İlk yarı son dakikalarında attığımız gol ile maçı Cherki'nin de güzel bir golü vardı. Frikikten atmış. Kendisini tebrik ederiz. Aşere Serdar'a iyi akşamlar dileyelim. Biz artık geçelim kendi maç istatistiklerimize ve lig istatistiklerimize. Ee, bakalım. Evet, dakika otuz değil yirmi dokuz defansta bir iletişim hatası oldu bizde ve Bonucci buradan <laughs> yararlandı. Adam sezmiş herhalde, savunmadan çıktı attı golünü ama çok uzun sürmedi sevinmeleri Arsenal'ın. Otuz üçte golcümüz Harry Kane yine yaptı yapacağını, rövaşatayla attı. Yan Cherki'den de asist varmış orada. kırk üçte harika bir golle attık bu sefer free kick'ten Yan Cherki. İkinci yarıda da seksen birde hesabı son noktaya koyan Lautaro Martinez oldu. Burada da yine Yan Cherki'nin asisti görüyoruz. iki asist bir gol. Mükemmel. on beş şuta sekiz şut, iki katı şutumuz var. sekiz korner, iki korner burada da darmadağın etmişiz. dört üç A'ya karşı dört üç A onlar da oynamış. yüzde altmış üçü, yüzde otuz yedi oynamışız. Çok rahatız. Çok rahatız. yüzde otuz bir biz, yüzde on dokuz onlar hücum alanında oynamışlar. Hak ettiğimiz bir galibiyet. Bermer'a da tekrardan geçmiş olsun dileyelim. Ee, yapacağım bir şey yok. Yapacağım bir şey yok. Yani bu biz oturmuş bir takımdık. Sen sonradan geldin. Alperen Manchester City'de West Bromwich'i rahat bir şekilde iki sıfır geçmiş. Liverpool Manager Sheffield'ı iki sıfır geçerken Tottenham berabere kalmış bir bir. Ah. Uuu, Newcastle iki sıfır kazanmış ama aşağıda bir şey gördüm. Manchester üç sıfır Aston Villa'yı yendikten sonra burada bir Wolverhampton Fulham'la berabere kalmış. Abdullah'ın ruhu. Abdullah izliyorsun büyük ihtimalle, izliyorsan da selamlar. Vallahi Bıraktığım Fulham bakın görüyorsun şu an bizi şampiyonluk yolunda çok çok büyük ümitlere soktu son yedi sekiz haftada. Burada <laughs> berabere kalmış. Bakacağım o maça bakacağım. Büyük ihtimalle yirmi yirmi beş şutu vardır ama. Crystal Palace dört sıfır Burnley'i yenerken Chelsea iki iki berabere kalmış. Chelsea'de bir istifa daha gelmiş. Chelsea ve Liverpool gerçekten bu sezon bu ligimizde en tutmayan iki takım oldu güçlülerden. Brighton da ucu ucuna kaparmış, koparmış West Ham United'ı. Ee, neye bakacaktık? Heh, Wolverhampton Allah Allah. Ama dediğim gibi bir kırmızı vesaire belki koparmıştır maçı. Şöyle şuraya getireyim. Şuradan hakem sarı, gerçi kırmızı kart çok zor. Onda Loftus-Cheek'leri sakatlamış. yirmi iki Bentancur, yirmi beş Busquets. Oo, arka arkaya gelen gol, bir daha da hiçbir şey olmamış. on iki şut altı şut. Abo Fulham bir sürpriz yapmış orada. Tabii daha iyi oynamışsın orası açıkta ama Fulham'da hiç fena oynamamış. Yani bu kadroyla bu kadro kalitesine karşı fazlasını yapmış. Ama en önemli noktaya gelelim mi? Gelelim şu Lille maçına bir bakalım ya. Şey Lille maçı nereden geliyor? Lig tablosu çıktı. seksen iki puanla Wolverhampton, seksen bir puanla Newcastle'da, biz yetmiş sekiz puandayız. Liderle puan farkı dörde düştü. Ah o Manchester City basmayacaktı bize antrenman. Yani abi Alperen vallahi yakacağım bize bak. Son altı hafta kaldı. Of, Wolverhampton'da da maçımız yok galiba ya. Wolverhampton'ın maçları kimlerle onları da bilmiyorum ki ya. Manchester'da arkamızda geliyor. yetmiş beş puanla dördüncü. Brighton altmış üç puanla beşinci. Brighton da çok iyiydi açıkçası. Hedefi neredeydi? Hedefi onuncu muydu? on üçüncü mü neydi galiba? Bakacağız şimdi. Manchester City altmış puanla altıncı. Arsenal elli dört puanla yedinci sırada. Ee, Chelsea'ye giriyoruz. Chelsea'ye geçtik. elli iki puanla Crystal Palace görüyoruz dokuzuncu sırada. Tottenham Hotspur otuz dokuz puanla on ikinci. Liverpool kırk yedi puanla on birinci. West Ham United kırk sekiz puanla onuncu. Aşağılarda da menajerli bir takım yok. Fulham burada sadece Fulham otuz dört puanla on dördüncü. Menajer listesine baktığımızda ise Ali Karaca birinci sırada, Göksu Duymaz ikinci, Şakir Oyun Brighton'dan üçüncü, biz dördüncü sıradayız. Efe beş, Yasolası altı, Berman yedi, Alperen sekiz, Talha dokuz. Nerede Brighton? Ha, Brighton hedefi on üç ve beşinci sıradalar. Gerçekten onlar da güzel bir oyun çıkardı. Şakir Boyun. Ligin gol kralı. Tabii ki <laughs> Harry Kane kim olacak başka yani. Harry Kane gibi bir oyuncu varken Joao Felix on dokuz, yirmi Fatih, yirmi Rashford, yirmi Ben Yedder. Burada bir Zapata vardı bir aralar ama ne oldu Zapata'ya? Kalmış burada on beş golle. Asist kralı Gaya, Bentancur, Yan Cherki dokuz asiste gelmiş. Yan Cherki gol kralı yoktur ama o kadar. Martinez on iki gol. on iki golle kaç kişi varmış ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oh maşallah. En çok katkı verenlere baktığımızda Joao Felix yirmi dokuz, Harry Kane yirmi altı, Rashford otuz. Joao Felix bu maç suskundu galiba, oynamadı galiba. Aynen oynamadı. Yan Cherki de beş gol, dokuz asist ile on dört gol katkıya sahip şu an. Çok iyi geliyor genç oyuncumuz. on yedi yaşında Şampiyonlar Ligi'nde en güvendiğim oyuncum olacak. Kadro düzeyine baktığımızda herhangi bir bizden bir transfer yok. Wolverhampton sanki artıyor mu, bana mı yanlış geliyor? yedi yüz altmış sekiz değil sanki. Ya, aynıymış gerçi. Ortalama oyuncu gücünden aynı duruyor ama. Manchester bu şekilde geliyor. Burada bir üç yüz doksan dörtlük Chelsea boş. Liverpool boş ama bu takımlarla artık neler yapabilirsiniz? Anca zevkine gelebilirsiniz beş altı haftalık. Boş slotunuz varsa.
Evet, kaçıncı haftayı tamamladık? otuz iki idi galiba. Şöyle bakayım. Aynen. otuz ikinci hafta itibariyle de günlük maçlar serimizin yepyeni bir bölümünü tam tamamlamış bulunmaktayız. Güzel bir bölüm oldu. Çok da bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bir sonraki videolarda o zaman görüşelim mi? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. on dakika olsun diye bekliyorum ya. Hadi bay bay, ben gittim.